M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş'tan Eti Maden sistemi. Eti Maden bir milyar dolar kazanıyor. Tozunu Emet ve Hisarcık soluyor. Eti Maden'de yapılacak işçi alımlarında şeffaf kura sistemi uygulamalıdır açıklaması tamamını sonuna kadar izleyiniz. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Emet'te önemli açıklamalarda bulundu. Bir saatlik karı bile değil. M H P Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, Eti Maden'in yıllık bir milyar dolara yakın kar elde ettiğini, ancak Emet ve Hisarcık ilçelerine verilen desteğin bu dev karın yanında yok denecek kadar az olduğunu vurguladı. Ahmet Erbaş, verilen destek işletmenin bir saatlik karına bile denk gelmiyor. Bu büyük bir haksızlıktır diyerek tepki gösterdi. Cefasını çekiyoruz, tozunu soluyoruz. Bölgede yıllardır bor madeni nedeniyle yaşanan çevresel etkilerden de bahseden vekil Ahmet Erbaş, Emet ve Hisarcık bu madenin cefasını çekiyor, tozunu soluyor. Tarım arazileri zarar görüyor ama işletme gereken desteği vermiyor. Bu kabul edilemez dedi. İşçi alımında adalet şart. Erbaş yıllardır dile getirdikleri işçi alımı konusunda da çağrısını yineledi. Eti Maden'de yapılacak işçi alımlarında şeffaf kura sistemi uygulanmalıdır. Bu bölgede yaşayan vatandaşlarımız kendi toprağında iş bulmakta zorlanmamalı. İşçi alımında adaletsizliğe son verilmelidir dedi. Bölgemizin hakkını alana kadar mücadele sürecek. Ahmet Erbaş açıklamasının sonunda Emet ve Hisarcık başta olmak üzere bölge halkının hak ettiği yatırımı alması için mücadele etmeye devam edeceklerini belirterek burası sadece ham madde çıkan bir yer değil, yaşayan, üreten, emek veren insanların memleketidir ifadelerini kullandı.